Evet arkadaşlar, bugün size Google Google Chrome'den Facebook şifre kırmayı öğreteceğim. İlk baş Facebook yazıyoruz. Bunu herkes biliyordur zaten. Tamam. Buraya M S N'inizi yazıyorsunuz. Şifre kısmını boş bırakın, ben size anlatacağım.
Saçımı başımı yolmaktan kalmadı artık yol yordam.
Şimdi
Senin tipin çok boktan, çözüm bulsun doktorlar.
dikkatlice beni dinleyin.
Son seferde gelmeliydin, evet beni de görmeliydin. Önceden de söz verildi, seni duvara gömmeliydim. Haydi kendine bir bak donsuz piç, seni sanırım azıcık yorduk biz.
Chrome, Chrome gerekli bunun için. Google Chrome. Çünkü diğer türlü olmuyor.
Kelimeler az çok dokunabilir sana, kendini buldurabilir ama bana dokunamadı hiç kimse.
Denedik bunu yani arkadaşlarımla.
Sen sinsice hareketlerle gizlice, arkadan öylece laflarla bana gelebilen herkesten farksızsın.
İlk baş şimdi şifre yazıyoruz.
Evet, ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar arsızsın. Artık beni kandıramazsın.
Ben yazdım bir tane, kafadan uydurdum bir tane şifre.
Sana bu kadar kelime sarf eden haklı mı?
Ondan sonra bu şifreyi nasıl öğreneceğim diyorsanız da
Bakarım dalgama, seni de sallamam.
şifreye sağ tıklayıp ögeyi denetle diyorsunuz.
Kubiyle yan yana, akarız akşama. Yanımda hatunlar, kıçında tangalar.
Ögeyi denetle password vardır.
Selfie kafa.
Şurada gözüktüğü gibi.
Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Onu siliyorsunuz. Onun yerine T X yazıyorsunuz göründüğü gibi. Enter'ladığınızda da şifre direkt gözüküyor gördüğünüz gibi. Bununla face şifreleri de kırabilirsiniz. Bunu başka yerlerde de yapabilirsiniz. Örneğin Messenger olmaz da Google Chrome'dan girip her yerde yapabilirsiniz.
Çenemi ben kapatırdım, elimdeydi durmadım bir yapıştırmak isterdim.
Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Seninleydi duygularım hep.